Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanlışlıkla video bitirdim. Yanlışlıkla video. Aa, pantolon çıktı bana. O yüzden ben şimdi turuncu giyineceğim. Ana, ben almayacağım. Oyunda bazen böyle şeyler olur. Hadi. Ana. Oyun takıldı. Arkadaşlar oyun takıldı şu an. Ha. Benim oyunum takıldı cidden. Ben oyunu tekrar gireceğim.
Leo. Leo.
Oha be, kaç tane oyun ya. Ya. Girelim. Emir giriyorum. Emir beni bekliyor şu an. Beni bekliyor. Şimdi ben de hemen giriyorum. Benim girdiğim yere gitti bir tane. Gerçekten çok acayip. Ağlama ablacığım, ağlama. Sanırım bir tane sürpriz kutu buluruz mutlaka. Evet, kendi başımıza sürpriz kutu bulduk. Ama gerçekten çok iyi bir yerdeymiş sürpriz kutu. Bir tane daha yerde de sürpriz kutu vardı ama onu unuttum. Şarkıyı kapattım. Çok merak ediyorum, acaba aynı haritada mıyız? Aynı haritaya benziyor. Reklamın sırası mıydı? Heh. Bakıyorum. Kardeşimin evi var mı diye. Yok. O zaman farklı bir haritadayım. Hemen onu ziyaret etmem lazım. Bir daha ben sürpriz kutu sürpriz kutu sürpriz kutu açmıyorum ya. Dilim dolandı. Heh, ziyaret edelim. Arkadaşlar o sırada siz de bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. <laughs> Emir'i de atın lütfen. Kardeşim de. Şimdi ben ben Emir'in <clears throat> adını söyleyeyim. Gerçekten. Kardeşim söyleyeyim, takip edin.
Roblox Y'den kadar dört yüz kırk bir numarası. Eğer ararsanız bu, onun adı bu. E, benimki ise adım Roblox Y iki üç yüz yetmiş dokuz numara. <clears throat> Öyle. Tamam. Şimdi hemen Emir'e yanına geliyorum. Emir, Emir, Emir. Işınlan, ışınlan. Gel başı başına yanıma. Işınlanalım, ışınlanalım, ışın, ışınlanalım. Bakayım. Bir. Hadi. Ha, gel. Emir nereye? Sanırım. Emir gel. Şeye gideceğiz. Devrobot'a. Orada biraz oyun oynayalım. Bakalım. İlk olarak benim şey yapmam lazım. Sportif günü, sportif yap. <laughs> Girdik.
Dedi.
Evet arkadaşlar. Ee, ben çok fazla video çekemiyorum. Çünkü e, okullar vardı. Şimdi e, okullar tatil oldu. Karneler filan filan.
Değişiyor.
İşte karnelerimizi aldık. İşte o yüzden şimdi rahat rahat video çekebilirim. Haftada birkaç gün. Oha Emir, sen ne zaman <laughs> geldin?
Hadi.
Neyse.
Hadi.
iki, bir, dans!
Bir.
Oo, bu haritaya girmedim. Gerçekten bugün ilk defa girdim. Ah, takılıyorum arkadaş.
Anne.
Burada bir tane açılıyor.
Anne oturuyor.
Ha. En önden gidiyorum valla.
Anne. La la.
Hop bili hop bili hop bili hop bili.
Amigo, amigo, amigo.
Ana açmışlar. Neyse ben de açtım. Dans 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 dans.
Oh, açmıyor.
Kardeşim de konuşuyor. Dans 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 dans. Ah düştüm. Bunu ayakta yapabilen var mı tamam mı? Hiç denize düşmeden.
Hadise.
Tam kostümle yapılabilir de. Böyle normal kostümle. Bence yap yapabilen yoktur. Sanırım bu sonuncusuydu ama kazanmak istiyorum. O zaman budur. Çünkü bu sonuncu kapı. Kazanıyorum.
Kazandım. Ne? Saçmalama. O zaman ikinci oldum. Yaşasın, ikinci oldum. Ay, ilk önce ben girdim ama olsun.
Kazandı.
Yine ben ikinci oldum. Oo, Emir'e sürpriz kutu gelmiş. Çok şanslı. Ta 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 ta. İkinci oluyoruz. Emir de iki yıldız. Buraya gelen herkes iki yıldız aldı. Bazen önde takım nasıl yarış devam ediyor? Arkadaşım nasıl yarış devam eder? Biz daha yeni çıktık. Bu bozulmuş, bu robot bey bozulmuş. Biz en iyisi hayvansan pet para diye girerim. Bu bozulmuş bu robot. Fabrika ayarlarını tekrar başlatmak lazım. Biz pet paraya diye girelim. O sırada kardeşimle birlikte girmem lazım. Sonra oynayamıyoruz. Tamam Emir gel. Aynı anda basmamız lazım. Başla. Aynı anda basmalıyız.
Annem de sanıyor.
Bakalım kimse gelmiyor gerçekten.
Öyle de sanıyor.
Hadi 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 hadi. Kaç saniye kaldı? E ben üçte kaldım.
Şey
Heh. Tamam başlayalım.
Go!
Kız ne zaman girdi? En çok basma yarışması yapalım mı?
Hadi.
Bakayım en çok kaç kere oynuyor? on iki. Da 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 da. Kaybetmek istiyorduk yani. Kaybettik. Aa, çok şirin.
Go!
Kayran adam. Emre de kayran adam. Kız kaç kere basarsa ben de o kadar basacağım. Bu çünkü doğru yapıyor. Allah kafadan sallıyor.
Hadi.
Bakmıyorum da. Kız neden basmıyorsun? Mesela Amen. Tabii ki. Benim ismim daha mantıklı. otuz dört. Neyse. Zor seviyemiş. Uuu, kar ejderhası. Go!
Go!
Gerçekten de zor seviyemiş ama çok güzel çıkartıyor. Burada mavi hayvanlar tekrar gelmiş. Şu Wars takımının hayvanı değil miydi hani mavi kulakları olan? Alaska. Girdiniz mi? Yazın öyle bir güncelleme gelmişti.
Hala da.
<coughs> kırk beşe ne zaman?
Hala da. Hala.
Bu kız da çok yaklaşıyor.
August çıkıyor.
Ama tutmuyor.
Evet.
Oo, bir yıldız aldım. Ya yetmiş bin. yetmiş bine kaldım. yüz elli T L. Neyse biz, biz bir de araba yarışı oynayalım. Araba yarışı, araba, araba, araba yarışı, araba, araba, araba.
Allah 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 Allah.
Kuş uçurmayı hiç denemeyeceğim. Kuş uçurmayı beceremiyorum çünkü. Şuradan girelim. Aa, Freezing Fun. Ona da girelim. Eğlenceli. Bunu oynamadık. Arkadaşlar. E, on dakika uğraştık. Neyse. Bunlara nasıl alırız? Emir iki dakikada... Ana nasıl gidiyor çocuk? E, bu kız bizi takip ediyor ciddiden.
Hadi.
Ama onu nasıl aldın Emir? Oh. Kafalarımız çarpıştı. Gözümle Emir'in kafası çarpıştı. Benim oyunum bu kastı. Bunu nasıl alıyoruz? Parayla mı?
Hadi.
Bakayım dur bakayım. Tamam. Oo, iki elması. Ama benim iki elmasım yok. Yok. Neyse bekleyeceğiz, ne yapalım? O zaman aa bakın görev tamamlanmışız.
Hadi.
Of yüz elli. Aa bak çok güzel gün haftalığı da toplamışızdır. İnşallah tamam. Bakalım haftalıktan topladık mı? Aa, bir elmas. Benim iki elmasa ihtiyacım var. Formula oyununda yedi bin puan top. yedi bin puan toplarsam aa dört bin puan ayımda. Oha ya, o kadar az yapılır mı? Bu robota ben güvenmiyorum, böyle robotlara. O yüzden ben gidiyorum ya. Maç devam etmiyorsa etmiyor. Allah Allah. <laughs> Yerim ben sana kardeşim. O da Allah Allah diyor. <gasps> Aynen çok güzel, çok güzel ses geldi şu an.
Gide.
Wow, oyuna gerçekten çok güzel sesler geliyor yani. Pembe.
iki, bir, go! Emir sakın. Ha, geliyor. Emir boş ver. Abi. İnşallah üstüne atmayacağım ya.
Sen.
Niye bir başlangıç yaptık? Sonunda araba gelmedi. Birinci, birinci araba. Birinci, birinci, birinci. Arkadaşlar şöyle videomu da izlemeyi unutmayın. Wow, altmış dokuz saniye. yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Gol. Hayır. Hayır. Ya bu beni takip ediyor. Kolay mı? Oo. Evet. Evet arkadaşlar, küçük bir yer değişikliği yaptık.